Resulullah bir gün minbere çıktığı zaman aleyhissalatü vesselam dedi ki amin, amin, amin. Kimse cesaret edemiyor, sormuyor. Ömer kalktı dedi ya Resulallah niye amin, amin, amin dedi. Dedi ki bana Cibril geldi dedi ki anne babası yanında yaşlanıp da cenneti kazanamayana Allah lanet etsin. Dedim ki amin. Ve ikinci kez bana dedi ki Ramazan'a erişip de günahlarından arınamayana Allah lanet etsin. Dedim ki amin. Resulullah aleyhissalatu vesselam duaya amin diyen, Cibril de duayı eden adam. Allah bu iki kulun, ikisi de Allah'ın kuludur. Yerlerde ve göklerde Allah'tan başka ne varsa ancak Allah'ın kuludur. Bu iki tane mübarek faziletli kulun yaptığı dua geri çevrilir mi? Senin benim gibi günahkarın, iblis gibi bir azgının Allah yeri gelmiş duasını kabul etmiş. Allah böyle faziletlilerin duasını geri çevirir mi? Asla. Ahmaklık o iştir ki Ramazan'a erişip de Ramazan'dan günahlarından temizlenemeden çıkmaktır. Ama şirk ehli, ama küfür ehli, ama bidat ehli Ramazan ayını panayır ayı zannediyorlar. O yüzden Ramazan ayında daha çok gezmek, daha çok yemek içmek, en güzel meyvelerden, sebzelerden kurulan masalarda ve sofralarda mideleri ve işkembeleri, işkembenin doluluğundan hareket edemeyecek şekilde yemek zannediyorlar Ramazan ayını. Vallahi Ramazan'ın dışında mide bu kadar yorulmuyor. Oruç tutmamıza rağmen ha. Niye? Yani iftarda bir başlıyoruz, sahura kadar durmuyor. Hani bir de Ramazan'dır, hani ikram etmek lazım. En güzelleri en israfa kaçan boyutta artık yapılıyor. İnsan mağfiretle kurtulacağına gazapla çıkıyor Ramazan ayında. Allah kullara neyi emrettiyse İbnül Kayyım'ın İgâfetül Lehvan'da seleften naklettiği gibi Allah kullara neyi emrettiyse ifrata ve tefrite gittiler. Hiç orta yol tutturamadılar. Allah Ramazan'ı ihyayı emretti, onlar ifrata tefrite gittiler yani. Dolayısıyla Müslüman ifrat ve tefrit ehlinin ortasında hem Allah'ın verdiği nimetlerden faydalanan, hem bunu kardeşlerine ikram eden ama bunda israfa kaçmadan Ramazan ayının da rahmetinden, bereketinden faydalanan ve yararlanan kişidir.